Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. YıLLar önce başladı bu aşk hikayesi. Gözlerinde aramıştım sevgiyi. DiLde düşmezdi seviyorum seni. Sen de çekip terk ettin beni. DertLer derya olmuştu kaderimde. Ne acılar gördüm ben yüreğimde. Küsmüştüm meyhanede kadehlere. Ağlıyorum yine sessizce. Gözlerinde aramıştım sevgiyi. Sen de sevgilim terk ettin beni. Şimdi ne yapacak bu serseri? Sersefil perişanım şimdi. Kova başındayım, kafam dumanlı. Seni unutmak uzun zaman aldı. Diyen dilimdeki sözler yalandı. SensizLiğin acısı bastırdı. GeceLere uzaklara özlemim sana haykırıyor bu çift gözlerim. Geri dön vefasız yarim sevdiğim. Vazgeçilmezimsin sen benim. Duydum ki unutmuşsun bir an beni. Ne çabuk unuttun eski günleri. Öyle çok sevmiştim sevdiğim seni. Ama başka ellerde şimdi. Bu bestenin sitemleri sanaydı. Seviyorum ayakları yalandı. Anladım aşkların hepsi kolpaydı. Yanımda kardeşlerim kaldı. Bu sözlerimi duyunca ağlama. Kelimelerimi döktüm sayfaya. Gözlerimden yaşlar geldi bir anda. Hoşça kal sevgilim umutla. Lay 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 lay.